Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 213. bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABC ve EDF dik üçgen, BFE açısı eşittir EFD açısı, GF eşittir FC, BF eşittir 2HD eşittir 4, EH eşittir 12 birim olduğuna göre GC eksi AH farkı nedir diye soruyor. Şimdi burada bir eşitlik verilmiş. Zaten burada toplamda 12 olduğuna göre burası gördüğünüz gibi eşit dediğimizde EH uzunluğu 3 gelmiş oluyor. HD uzunluğu 6, BF uzunluğu da zaten 12 olmuş oluyor. Bu zaten soru üzerinde gördüğünüz gibi 3, 6 ve 12 olarak bu şekilde gösterilmiş. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi EF açıortay verilmiş. Açıortayın kollarına inilen dikler birbirine eşittir ve buradaki üçgenle buradaki üçgen aslında birbiriyle eş olmuş oluyor. Ve buradaki tüm şekil aslında bir deltoid olmuş olur. Yani burada ED uzunluğu toplamda 9 ise EB uzunluğu da 9 oluyor. Hatta bu üçgen gördüğünüz gibi 9, 12, 15 üçgeni yani 3, 4, 5 üçgeninin katı olmuş oldu. Buranın tamamı da yine BF uzunluğuna eşit. Yani DF toplamda 12 birim olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra dikkat ederseniz burada şurada bir ikizkenar üçgen yani GFC ikizkenar üçgen verildiğine göre iki iç bir dıştan örneğin ben bu açıortayları alfa alfa olarak gösterirsem bu iki iç açının toplamı bu iki alfa eşit olacağına göre ve eşit olduğu için buralarda gördüğünüz gibi alfa alfa olarak ayrılması gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi Z kuralına göre biz anladık ki aslında buradaki AC uzunluğu ile buradaki EF uzunluğu aslında birbirine paralelmiş. Şimdi bunları anladıktan sonra ben açıları harflendirmeye devam edersem burası alfa ise gördüğünüz gibi ters açılardan burası da alfa. Alfa 90 ise gördüğünüz gibi burası yine beta olmuş olsun örneğin. Alfa 90 beta ise ters açılardan bakın burası da yine beta olmuş oldu. Tüm üçgene baktığınızda yine burası alfa ise burası 90 ise diğer açıya da gördüğünüz gibi beta kalmış oluyor. Yine benzer şekilde bakın buralarda beta, burası da yine beta olmuş oluyor. Alfa 90 ise buralarda gördüğünüz gibi beta beta olarak ayrılmış oldu. Yani alfa betalı üçgen aslında şuradaki üçgen 3 4 5 üçgenin katıysa diğer üçgende yani örneğin bu üçgende 3 4 5 üçgenin katı olur. Burada alfanın karşısı 3'ün katı olduğuna göre diğer üçgenlerde de öyle olması lazım. Yani buradaki üçgende gördüğünüz gibi 6 8 10 üçgenini zaten sağlamış oluyor. Dolayısıyla burası da 9, 12, 15 üçgeni olduğuna göre şu kısma zaten 4 kalmış oldu. Yine benzer şekilde burası da 4 olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra bu üçgenin de ikizkenar üçgen olduğunu zaten gördük. Dolayısıyla AE uzunluğu da 3 oldu. Toplamda da 12 oldu AB uzunluğu. Buranın tamamı da 16 oluyor. Yani 12, 16, 20 üçgeni yine 3, 4, 5 üçgeninin katı gelmiş oluyor. Buranın tamamı da 20 olmuş oldu. Ama bize soruda gördüğünüz gibi şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluğun farkı sorulmuş. Dolayısıyla biz o uzunlukları ayrı ayrı bulmaya çalışacağız. Örneğin ben burada şurada bir dik indirirsem, aynı şekilde bakın burada da bir dik indirdiğimde şuradaki üçgenle şuradaki üçgen de 3, 4, 5 üçgeninin katı olmuş olacak. Çünkü bakın alfa 90 ise yine burası beta olmuş oluyor. Yine benzer şekilde beta 90 ise şuraya da yine alfa kalmış oluyor.
O zaman bu 3, 4, 5 üçgenin katıysa örneğin ben buraya 3K dersem buraya 4K dersem ikizkenar üçgen olduğu için iki eş parçaya böleceğinden orası da 4K. Burası da gördüğünüz gibi 5K eşit oluyor. 5K burada 4 ise gördüğünüz gibi K değeri 4 bölü 5 olmuş olur. Soruda bize GC uzunluğu lazım örneğin. GC uzunluğunu da burada yazarsak 8K olduğu için 8 çarpı 4'ten GC uzunluğu toplamda 32 bölü 5 olarak gelmiş oldu. Yine benzer mantıkla burada da 3, 4, 5 üçgenin katı olacağına göre örneğin ben şu uzunluğa 3A dersem burası 3A. Yine yükseklik 4A. Hipotenüste gördüğünüz gibi 5A'ya denk geleceğine göre 5A'da 3 olduğuna göre A değerinde burada yazarsam 5A 3 ise A değeri gördüğünüz gibi burada da 3 bölü 5 geliyor. Burada da AH uzunluğu da 6A olduğu için 6 çarpı 3'ten 18 bölü 5 olarak geliyor. 32 bölü 5'ten de 18 bölü 5 çıkarırsanız geriye gördüğünüz gibi 14 bölü 5 kalmış oluyor. Bunu da virgüllü sayıya çevirirsek örneğin 2 ile genişlettiğimizde 28 bölü 10 yani cevap 2,8 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız bu şekilde gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.